Selam herkese. Metin Yayınlarından bir limit sorusu. Adı limit ama aslında bildiğiniz analitik sorusu. Bayağı doğrunun analitiğini, biraz da türevi, biraz limiti, hepsini karıştırıp çözeceğimiz bir soru. Yani açıkçası böyle bir soru çıkarsa AYT'de birkaç milyon öğrenciyi eleyecektir. Böyle bir eleme sorusu. Soruyu güzel çözelim. Sizler de önce kendiniz çözmeye çalışın. Sonra benim çözümümü izleyin. Bakalım ne düşüneceksiniz sizler. Şimdi fx fonksiyonu verilmiş. Ben fx fonksiyonunun daha böyle basit işlem yapabilmek için o 2'yi de içe alacağım. Yani şöyle yazacağım. Kök 8x olarak yazacağım. Diyor ki fonksiyona A noktası, yani üzerindeki bir noktadan bir teğet çiziliyor. O teğet doğrunun denklemini yazabiliriz biz. Sonra ona bir dik doğru çiziliyor. Şuraya D noktası diyeyim. Şöyle CD doğrusu. Bizden istenen de şu OC uzunluğunun limit x A0'a giderkenki değeri istenmiş. Yani ben CD doğrusunu yazarım, sonra onun x ekseni kestiği noktayı bulurum falan. Ama önce bir teğet doğrusundan başlayalım. Yani AB doğrusu teğet doğrusu. Şimdi ben bunu birkaç farklı yola çözebilirim ama ben türev kullanarak çözeceğim. Şimdi bir fonksiyona üzerindeki bir noktadan çizilen teğet doğrusunun eğimi fonksiyon o noktadaki neyine eşitti? Türevine eşitti. Hemen türevi buluyorum. F üssü x eşittir. Köklü ifadelerin türevi içinin türevi bölü 2 kök kendisi. İçinin türevi 8 bölü 2 kök kendisi. Şu şekilde, yani sadeleştirirsek 4 bölü kök 8x. Hangi noktadan çizilmiş? 8a kare x ve 8a, yani x değerine bunun 8a kare. Yani eğim eşittir f üssü x yerine ne yazacağım? 8a kare yazacağım. O da 4 bölü 8 çarpı 8a kare. 4 bölü o da 8a olarak çıkar. Sadeleştirirsek de 1 bölü 2a olarak buluruz. Yani teğet doğrusunun, şu AB doğrusunun eğimi 1 bölü 2a. Geçtiği noktayı biliyorum. Ne yapacağım dolayısıyla? B noktasında koordinatlarını buradan bulmaya çalışayım. Yani nasıl bulabilirim? Aslında eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemini yazıp y ekseni kestiği noktadan B'nin koordinatlarını bulacağım. Sonra şu D noktası orta nokta, oradan D'nin koordinatlarını bulacağım. Önce B'nin koordinatlarını bulmak için AB doğrusunun denklemini yazıyorum. AB doğrusu. Y eksi Y1 8A eşittir eğim 1 bölü 2A çarpı x eksi x1 yani 8A kare. Y ekseni kestiği noktanın koordinatlarını, yani B'nin koordinatlarını bulacağım için x yerine 0 yazıyorum.
Dolayısıyla y eksi 8a eşittir. Burası ne oldu? Şunları yani şöyle yazayım da sonra sadeleştirmeyi göstereyim. Eksi 8a kare. Şöyle 2a burada 4 kalacak. A karenin biri gitti. Yani eksi 4a kaldı. 8a'yı da geçirdiğimde artı 8a yani 4a olmuş oldu. Yani B noktasının koordinatları 0'a 4a olmuş oldu. A'nın koordinatlarını zaten biliyorum. Şimdi orta noktadan D'nin koordinatlarını bulacağım. Apsisleri toplayıp 2'ye bölüyorum. 8a kare ile 0'ı toplayıp 2'ye bölüyorum. 4a kare. Ordinatları topluyorum. 8a ile 4a'yı topluyorum. 12a, yarısı 6a D'nin koordinatları. DC doğrusunun eğimi bu iki doğru, yani bu teğet doğrusuyla bu kırmızı doğru birbirine dik olduğu için eğimleri çarpımı eksi 1 olacaktır. Teğet doğrunun eğimini ne bulmuştuk? Biraz önce şurada 1 bölü 2a. O zaman bunun eğimi eksi 2a olacaktır ki çarpımları eksi 1 olsun. Şimdi DC doğrusunun denklemini yazıyorum. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 olarak yazıyorum. Şimdi x ekseni kestiğim nokta şu C noktasının koordinatları lazım. O yüzden y gördüğüm yere 0 yazıyorum. 0 eksi 2, 6a pardon. Eksi 2a çarpı x eksi 4a kare. Bana x lazım. Yani şu mesafe, şu x'i bulmuş olacağım. Hemen şunları sadeleştirirsem şurada 3 kalır. 3 eşittir x eksi 4 a kare olur. Biraz şöyle kaydırayım, görüntü sıkıntı olmasın. Evet. Şimdi eksi 4 a kareyi de buraya geçirsem 3 artı 4 a kare eşittir x'i bulurum. Bunun neyini istiyor benden? Limitini istiyor. Yani şu mesafeyi ne buldum? 3 artı 4 a kare buldum. A 0'a giderken limit değeri, yani a yerine 0 yazdığında limit değerinde 3 olduğunu bulursunuz. Biraz zor bir soruydu, uzun bir soruydu. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.